Paris 2024 Olimpiyatlar için Paris'teyiz.
Sporun zirvesi yani.
Şu anda Türk milli takımı olarak 3 sporcu, 3 antrenör, bir yönetici ile Paris 2024 Olimpiyatlarındayız. Gurur verici bir durum. Türk Muay Thai tarihinde olimpiyatlara ilk giren kafilede yer almak gurur verici. Tarih bunu elbet yazacak arkadaşlar. Olimpiyatlarda her zaman olmak istemişimdir. Şu anda bu alanda bir sürü branş var. Muay Thai'nin hem Vaikuru kısmı hem de maç kısmı için buraya geldik. Dünyanın en iyileri burada. En iyilerden biri de Bediha TACYILDIZ. Bediha burada maç yapacak ve Muay Thai sporunu tanıtacak. Buakaw da bizimle beraber. Muay Thai'nin dünya starı, tanımayan yoktur. Burada bizimle beraber Muay Thai olimpiyatlarda tanıtıyor. Isınmamızı gerçekleştirdik. Çok güzel bir atmosfer var. Bayağı da bir ilgi var bize karşı. Son dünya şampiyonasında finalde dövüştüğümüz sporcuyla tekrardan dövüşeceğiz. Özel olarak bu maçı istediler. Çünkü çok keyifli bir maç gerçekleşmişti. Dünyada bu maçı bekliyor zaten ama şu anki maç tanıtım amaçlı olacak. Ama biz her zamanki gibi aynı ciddiyetle ringin içinde olacağız. Şimdi maça geçiyoruz. Tamam.
Le championne IFMA qui concourt également en Asie dans le coin rouge.
Haydi bakalım, bismillah.
Bediha TACYILDIZ de Turquie. Et dans le coin bleu, accueillons chaleureusement Zoe
İndir, indir.
Çok güzel oldu.
Putorak d'Australie.
A big round of applause, please, for both of these athletes.
Applaudissons bien fort ces deux athlètes. Et Zoé qui nous a fait l'honneur d'être là hier et encore là aujourd'hui.
Yeah.
Zoe, who has fought yesterday and is fighting for the second time today. As sadly, some of the athletes couldn't make it today, so she volunteered to fill in in order to give you a big show for you today.
Başla diyor.
Bundan mı final yapmıştı?
Evet. Okey. Perişan ettiniz beni ya.
Türkiye.
Türkiye. Ben sana şey yapayım mı az bir şey? Bağla, tekmeyi bağla tekmeyi.
Oy!
Uuu.
Oy!
Ohohoho. Sol elini kaldır, sol elini. Sürpriz high kick atıyor kız.
Ha?
Sürpriz high kick.
Yok ya.
Sürpriz high kick atıyor kız arkadan. Çek. Aferin. Aferin. Hey. Hey.
Bravo. Harikasın. Önden yine tiple.
Gayet iyi.
Hareket ettiği anda tiple. Hareket ettiği anda tip.
Tipi yiyor. Hareket ettiğin anda tipi vur. Sol yumruk, sol tekme. Sol tekme, sol yumruk ya da. Hemen üstünden yumruğu. Gelir.
Arkadan uzattığın yumruğu yiyecek bak.
Doldur onu.
Solla uzat gitsin.
Oo, onu yiyor, onu yiyor bak işte.
İşte bu. Evet.
Aferin. Aferin.
Bravo.
Wow, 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 wow. What a
Çok yorduk seni ya. Vallahi. Korakor geçti.
Güzel, çok iyi. Tiplerin hepsini yiyor.
Deduş. Bak arkada, elin arkada ya sol. Her uzatsa sert vuruyor bir taşı. Evet.
Dirsek vurduralım. Aferin. Dirsek vurduralım mı adımla?
Aferin. Ha?
Adımla dirsek.
Yok ya.
Bir tane vursun ya. Çok iyi.
Her zaman oynayacak. Şey olmasın.
Sol yumruğu hep yiyor, sol yumruğu unutma. Arka yumruğu hep yedi. Kroşe ekleyebilirsin üzerine.
Evet. Arkadan bir uzat.
Arkadan yumruk uzat. Ohohoho!
Harikaydı. Kitle kitle.
Dirsek atıyor, dirsek. Arkadan yine dirsek attı öbürü.
Harikasın, yine uzat. Bir daha uzat.
Bir adım dirsek vursana.
Yok lan yok. Millete çirkin görünüyor. Evet. Zaten bu boksu vuruyor arkadan. Yarın bu hakemlerle dövüşecek. Anladın mı?
Doğru.
Centilmenliği bırak. Aynı oyna oyna uzat. Oyna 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 uzat şimdi. Ohey ohey.
Oo, güzel.
Harikasın. Tip. Evet.
Hey.
Bediha.
High kick atacak, elini kaldır. High kick atacak, elini kaldır.
Tip tip. Evet.
Bediha, Bediha canı yandı ya, sert geliyor. Sen git tiplerle durdur.
Ver tipi. Hareket ettiği anda tip. Evet.
Ohoho!
Evet.
Ohoho! Ohoho! Ohoho!
Bir daha aynısı. Evet işte bu ya, bu kadar.
Ohoho!
Bir daha sok. Sok oradan.
Sol tekme. Oo!
Front kick gelişine. Evet işte bu.
Aferin. Nice job.
An amazing show that both Turkey and Australia have put on.
Nice, nice fight. Yeah, thank you. Sen bunu bir dahakine var ya, kırım kırım kıracağım.
Söyleyeyim mi? Bunu zekayla 500 defa döversin böyle.
Now, please let us call into the ring Hasan Yildiz, President.
Okay, thank you. Muay Thai'nin tanıtım için buraya geldik. Daha önce bizim kapanmamış bir hesabımız vardı Zoe ile.
Evet.
Son Dünya Şampiyonası'nda da maçı aldığımız halde bize vermediler. Bu İFMA'nın Avustralyalılara karşı bir böyle bir sempatisi var.
Evet, 3-2 kaybettik.
Böyle bir muallak bir durum vardı. YouTube'da maçı var. Burada özellikle sert vurmamamızı söylediler bütün herkese. Çünkü dün bir maçta nakavt oldu. Nakavt edene madalya da maskot da vermediler.
Evet.
Biz ama öyle çok tatlı dövdük ki 3. round arkadan antrenörü çıldırdı ve sertleşmeye başladı. Zaten bir ara hakem uyardı sizi.
Hı hı. O hatta bana yani biz ikinci roundun arasında dedik ki ben dirsek vurayım mı dedim. Siz bana vurma hayır dediniz.
Evet.
Hakemlere karşı şey toplamayalım.
Antipati.
Ama o üçüncü round bana dirsek vurdu mesela. Zaman yetseydi ben de ona vuracaktım ama zaman yetmedi.
Gerek yok. Biz onu resmi maçta çok güzel tekrardan döveceğiz.
Evet.
Bakın yenmeyeceğiz arkadaşlar.
Döveceğiz.
Döveceğiz. Çünkü bu kilonun şampiyonu ve en iyisi Bediha Taçyıldız'dır. Bizizdir arkadaşlar. Kanalımıza abone oluyorsunuz. Çok güzel maçtı. Bizim keyfimiz yerine geldi. O da biz de çünkü işin ciddiyetini biliyoruz.
Evet şu an. Hı hı.
Gereğini yaptık arkadaşlar. Muaythai Paris 2024 Olimpiyatlarında çok güzel bir şekilde temsil ettik. Tüm takıma teşekkür ediyorum. Kulüp Fransa'da çok güzel bir alan oluşturmuşlar. Burada olimpiyata aday, yani en yakın aday branşları tanıtımları var. Hemen gösteriyorum. Burada büyük bir ekran kurmuşlar. Aynı zamanda Fransa olimpik takımının maçlarını izliyorlar. Bu arkamda gördüğünüz alanda dün ayak tenisinin tanıtım maçları vardı. Ayak tenisiyle bizle beraber en son Avrupa oyunlarında yer almıştı. Bu branşlar şu anda olimpik branşlara aday olarak gösteriyorlar. Birçok branş aday ama en yakın adaylar bu branşlar.
Bu gördüğünüz çalışmada reaksiyon antrenmanı için kendi salonda var. Bundan 4 yıl önce Amerika'dan getirmiştim. Hatta Blaze Sport diye geçiyor. Böyle reaksiyon çalışması. Bazen bunları torbaya da monte ediyorsun. Yandıkça yumruk vuruyorsun. İşte el dokunuyorsun, ayağınla dokunuyorsun. Güzel bir application var. Onunla antrenman yapabiliyorsun. Özellikle bizim gibi dövüş sporuyla uğraşanların bu cihazı kesinlikle denemesi lazım. Arkadaşlar bu gördüğünüz olimpiyatların %10'u, bilginiz olsun. Çok büyük bir alanda her maç farklı bir yerde. Burası gösteri ve tanıtım alanı. Boks ayrı bir günde ve ayrı bir yerde. Tekvando ayrı bir yerde ayrı bir günde. İşte bisiklet şehir içinde gerçekleşiyor. Paris Eyfel Kulesi'nin altında işte plaj voleybolu yapıyorlar. Burası Paris. Lyon'da bile bazı branşlar var ve hepsinin giriş ücreti 50 Euro'dan başlıyor, 300-400 Euro'ya kadar çıkıyor. Leon Marchand'ı gördünüz. Bu da çok genç yaşta yüzmede değil mi?
Evet, iki tane madalya aldı ve olimpiyat rekoru kırdı. 1,5 saatte iki kere olimpiyat şampiyonu oldu. İki kere de olimpiyat rekoru kırdı. Tesadüfen takip ettim ve çok beğendim. Yani Fransız bir yüzücü. Gayet iyiydi yani.
Pardon, Türk müsünüz? <laughs>
<laughs> Bana Afyonlu Berkan Hoca meydan okuyor. Buyur kardeşim. Meydan okuyan sensin. Meydan okuyan atlayacak. Evet, hayır hayır buyur. Hayır buyur sen. İlk meydan okuyan sensin. Benim de cebimde bak hepsi. Gel. Meydan okuyan sensin. Evet. Hadi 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 hadi. <laughs>